Aslında hepimizin sadece tek bir sorunu var: Üzüntü. Ufak şeyleri dert etmeyin, hepsi de ufak şeylerdir. Üzüntüyü bırak yaşamaya bak gibi kitapların inanılmaz bir başarı yakalaması da zaten bu yüzden. Her şey sonunda dönüp dolaşıp buraya gelir. Bunun sebebi hayatta tek ödül ve cezanın duygular olması. Her şey sadece beyine giden bir sinyalden ibaret. Stres denen şey de aslında üzüntüden korkmaktır. Bir spor karşılaşmasında veya herhangi bir zorlayıcı durumda insanlar kaybetmekten çok o kayıptan sonra yaşanacak olası üzüntü yüzünden strese girerler. Hal böyle olunca yapılabilecek en iyi şey önce bu olgunun bilincine varmak, sonra da üzülmeyi bırakmayı amaçlamak. Bunu öğrenmek için Carnegie'nin kitabını okumaya bile gerek yok. Kitabın adı dahi bir mantra olarak mükemmel ve yaşamınızda fark yaratma gücüne sahip. Üzüntüyü bırak, yaşamaya bak. Yani önce acıyı kes, sonra da yaşamın tadını çıkar. Bir duygunun gitmesine izin vermenin, ondan kurtulmanın en iyi yolu olduğunu bilmelisiniz. Hepimiz acıyı kesmeye ve iyi hissetmeye çalışıyoruz. Yaptığımız her şeyin amacı bu. Hayat gerçekten de üzülmek için çok kısa. Bunun yerine bütün dikkatimizi her anı en iyi şekilde yaşamaya vermeliyiz. Elinizde olmayan şeyler için üzülmeyi bırakın, rahatlamak için kendinize izin verin ve bu iki öneriyi sloganınız yapın. Böylece dünyaya daha farklı gözlerle bakmaya başlayabilirsiniz.